Bir seni tanısa arkadaşlarım abi.
Anlatayım o zaman kuşçularla, yine kuşla alakalı, sayfam kuşla alakalı, kuşla alakalı bir hikaye anlatayım ben sana.
Sana zahmet abi.
Şimdi biz zamanın birinde bizim Fuat'ın karşıda bahçesi var.
Evet abi.
Burada Fuat bahçeyi yeni aldı. Bu anlattığım bir yedi sekiz yıl olmuştur. Kokoreç falan aldık. Orada toplandık. Bizim Erhan Hoca, işte Mehmet Çemberli Hoca'nın Mehmet Karapürçen falan.
Evet abi.
Bütün büyükler falan oturduk. Orada sohbet edeceğiz. Bunlar erkenden gelmişler. Biz de Turgay'la sonradan geldik. Hocanın arabayı gördüm. Kapının burada. Turgay'a dedim ki hocaya dedim şimdi işleteceğim dedim yani. Bir oyun yapacağım dedim hocaya. Bakalım yiyecek mi dedim. Turgay dedi abi sen yaparsan yer dedi. İçeri girdik tabii. Şimdi herkesle tokalaştık. Benim suratım asık. Şimdi Erhan Hoca da takıntılı ya.
Evet.
Oğlum sen niye modun düşük dedi. Abi sorma dedim. Akşam başımıza iş geldi dedim ya. Ne oldu oğlum anlatsana dedi falan. Dedim ki emniyetteydik dedim. Daha yeni dedim. Dedim ki abi dedim emniyetteydik akşam dedim. Bizi dedim gece dedim sabaha karşı geldi aldılar dedim. Beni götürdüler dedim önce. İşte gittik oraya. Sonradan işte kuşları kimle besliyorsun falan filan diye sordular. Ben de hani Turgay'ı söyledim abi dedim. Bir saat sonra da Turgay'ı getirdiler dedim. Niye oğlum dediler abi bilmiyorum dedim işte. Aldılar bizi attılar içeriye nezarete dedim. Ondan sonra sorgu odasına çektiler dedim. Sorgu da almıyorlar dedim. Birini bekliyorlarmış dedim. Ben hani kendi kendime dedim ki hani lan birinin kuşu çalındı da kelli felli bir adamın kuşu çalındı da acaba bizden mi biliyorlar falan filan. O ara bir içeride bir hareketlilik oldu dedim. Ama hoca nasıl dinliyor biliyor musun Erhan Hoca? Şöyle dinliyor.
Evet.
La kardeş bizi niye? Abi nasıl arayayım dedim sizi. Bizi niye aramadın diyor. Nasıl arayayım? Emniyet aldı. Telefonu, telefonu her şeyi aldılar. Mesajlara bakıyorlar bilmem ne. Lan kardeş bu park davasından falan mı? La yok abi iş kuş işi dedim ya. Kuş mevzusu dedim. Turgay da sorunca ben anladım. Bir kelli felli birinin kuşu çalındı falan filan. Bizi biliyorlar diye düşündüm ben dedim. Derken bir hareket oldu içeride dedim. Aha geliyor dediler. Bakan Bey geliyor falan. Hangi bakan dedi. Süleyman Soylu dedim. Kim gelecek dedim. Bakan Bey içeriye girdi dedim. Biz ayağa kalktık tabii. Herkes ayağa kalktı dedim. Şöyle duruyorum ben dedim. Güngör Cebeci hanginiz dedi dedim. Benim Sayın Bakanım diye söyledim dedim. Yanıma geldi şöyle abi. Erhan abi dedim kulağıma eğildi dedim. Öyle bir şey sordu ki dedim. Şerefsizim tüylerim diken diken oldu dedim. Acayip duygulandım abi. Ne sordu lan dedi. Beslediğin kuşların anne baba nerede diye sordu abi dedim. <laughs> Biliyor musun? Beslediğin kuşların anne baba nerede diye sordu. <laughs> Erhan Hoca böyle yaptı. Ben de salaklık. Sabahtan beri ağzım açmış dinliyorum. <laughs> Yine beni düşürdün ya lan dedi. <laughs> Dedim ki sen hak ettin.
Erhan Hoca'ya da selam olsun abi buradan.
Erhan hocama da buradan selam olsun. İyi hatırlar bu hikayeyi. O zaman kötü ters köşe yaptıydım onu. Buradan bütün kuşçu camiasına da selamlar, saygılar olsun bizden.
Evet abi. Abi ağzına sağlık. Allah razı olsun. İşin gücün rast gitsin abim.
Eyvallah kardeşim, senden de.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz işin rahat.